Profesör elinde içi dolu bir bardak tutarak dersine başladı. Herkesin göreceği bir şekilde tutuyordu ve ardından sordu, bu bardağın ağırlığı sizce ne kadardır? elli gram. yüz gram, yüz yirmi beş gram. Diye öğrenciler yanıtladı. Bardağı tartmadıkça gerçekten ben de bilemem, dedi profesör, ama benim sorum şu ki, bu bardağı birkaç dakikalığına tutsaydım ne olurdu? Hiçbir şey, diye yanıtladı öğrenciler. Tamam, peki bir saat boyunca tutsaydım ne olurdu, diye sordu profesör bu kez. Kolunuz ağrımaya başlardı efendim, diye öğrencilerden biri yanıtladı. Haklısın, peki şimdi ben bir gün boyunca tutsam ne olurdu? Kolunuz iyice ağrır, kas spazmı, bel ağrısı vesaire gibi sorunlar yaşardınız ve hastaneye gitmek zorunda kalırdınız. Tüm öğrenciler çeşitli yorumlar yaptı ve gülüştüler. Çok iyi. Peki tüm bu sorunlar olurken bardağın ağırlığında bir değişme olur muydu? Diye sordu profesör. Hayır. Diye yanıtladı herkes. Peki o zaman kolun ağrımasına ve kas spazmına neden olan neydi? Öğrenciler bulmaca çözermişçesine düşünmeye başladılar. Acıdan ve ağrıdan kurtulmak için ne yapmam gerekir bu durumda, diye tekrar profesör sorar. Bardağı bırakın düşsün, diye öğrencilerden biri yanıtlar. Kesinlikle, der profesör. Hayatın problemleri de böyle bir şeydir. Onları kafanda birkaç dakika tutarsın. Bir sorun yokmuş gibi görünür. Uzun bir süre düşünürsün, başınız ağrımaya başlar. Daha uzun düşünün, artık seni bitirmeye ve hiçbir şey yapamamana neden olur. Hayatınızdaki mücadeleleri ve problemleri düşünmek önemlidir, fakat daha önemlisi onları her günün sonunda, uyumadan önce yere bırakmaktır, bardak gibi. Bu şekilde strese girmez ve her gün taze bir beyin ile uyanır ve her konuyla ve yolunuza çıkan her mücadele ile başa çıkabilecek güçte olursunuz. Bu yüzden bugün ofisten ayrıldığınızda, sevdiklerinize şunu hatırlatın, bardağı yere bırakın bugün.